Herkese selam millet, kanalımıza hoş geldiniz. Umarım güzel geçiyorsunuzdur. Bu videomuzda yeni Jett Dash bug'larını ya da Q bug'larının hepsini gösterdim. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Evet dostlar, şimdi Icebox map'indeyiz. Yeni bir dash bug'ını göstereceğim şimdi sizlere. Bunun için şu çizgiye kendimizi yaslıyoruz. Yasladıktan sonra şuraya aim koyup dash ve space basarak gidiyoruz. Diyecektim ki yapamadık. Olur böyle şeyler, bir daha deneyelim. Ve oldu. Gördüğünüz gibi yukarıdan herkesi kesebilirsiniz. Tek bir dash'te buraya kadar çıkabiliyoruz.
Burası.
Bu da yeni bir dash bug arkadaşlar.
Bakın şimdi.
Bunu Icebox map'indeki şu konteynerlarda yapacağız. Hemen ilkini göstereyim. Tam şuraya geliyoruz. Q'yu atıp burada duruyoruz ve buradan rakibin beklemediği bir yerden rakibi öldürebilirsiniz. Bunun aynısını yukarıda da yapalım. Geçelim. Aynısı tam burada da oluyor. Gördüğünüz gibi C T R'e basarak Q atıyorsunuz ve rakibinizin beklemediği bir yerden peekleyip rakibinizi öldürebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi geçelim diğerine. Evet dostlar, şimdi Ascent map'indeki yeni Jett Dash bug'ındayız. Bunun için tam şuraya crosshair'imizi koyup şuraya kendimizi yaslıyoruz. Ondan sonra biraz daha yukarı çıkıyoruz. Dash ve space basarak yukarı çıkıyoruz. Ondan sonra Q, Q ve tüm map'i görebilirsiniz. Yani tüm A site'ın içerisini görebilirsiniz. Bu bug da böyle bir bug. Evet dostlar, şimdi map bug'ı gibi bir şeydeyiz. Mid'deki kişileri kolayca görebiliyoruz. Bunun için şu tahtanın üzerine çıkıp buradan iki Q atabilirsiniz. Ondan sonra mid'deki kişileri kolaylıkla göreceksiniz. Elinizde ulti olsun, klasik olsun, ne olursa olsun mid'deki kişiye vuramazsınız. Çok zor. Çünkü zıplarken elinize bıçak gelme süresi doluyor ve siz de aşağı iniyorsunuz. Yani aşırı zor. Hatta imkansız. Evet dostlar, şimdi yeni bir Jett Dash bug'ındayız. Bu bug uçmalı kaçma bir bug değil, yani havada süzülmeyeceksiniz. Sadece ses bug'ı. Ve kulaklığınızın da sesini kısarsanız sevinirim. Aksi takdirde kulağınız acıyacaktır. Yani öyle. Bunun için tam şuraya eğimimizi koyuyoruz. Koyduktan sonra dash atıyoruz ve aynen bu sesler çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Evet dostlar, bugünlük bu kadar da umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videomuzu like atıp kanalımıza abone olursanız ve görüşlerinizi yorum kısmına atarsanız çok mutlu olurum. Bye bye.
Hanging from the yard arm.